Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsa kendimi çok iyi hissedeceğim Allah'ın izniyle. Ve sizin için buradayım Allah'ın izniyle. E, Falcı Anne YouTube'da beni görebilirsiniz. Numaram oradadır. Bana ulaşmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Ve hepinizi çok seviyorum. Hayırlı cumalar. Bugün cuma günüdür. Biliyorsun ayın onu iki bin yirmi üç Kasım'ın onudur. Ve Allah'ın izniyle buradan daha gitmeden yani size her gün biliyorsun YouTube'a vereceğim. Ee, arkadaşlar sizin için şimdi alma verme dengesi için ve abone olsan sevinirim. Buradan da e, bir de size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Arkadaşlar bütün e, TikTok ve YouTube ve Instagram ailem her üçü de teşekkür ederim. Büyük bir aile olduk. Sizden destek alıyorum. Büyük bir aile olduk. Biliyorsun TikTok'ta hiçbir şey almıyorum. Çünkü ben ne Instagram'da ne TikTok'ta e, yani ücretsizdir. Ben canlı yayın yapmıyorum diye. E, sadece oradan diyorum e, izleyicilerim izlesin, seviniyorum. Size fincanınızı gösterdim. Şimdi yorumlamaya başlayacağım. Görüyorsunuz tam hanenizin içinde buradan büyük bir kocaman balık düşüyor. Ve iki kişi birbirine sarılmış, birbirini çok özlemiş gibi bir kişi var. Buradan kafanız o kadar karışık ama hanenizde çok güneş doğacak. yirmi birinden güzel bir müjdeli haber size gelebilir. Üç kişilik bir aile, bir konuşma var ailede. Mutlu haberler var. İki kişi gelin ve damat var. Bir de biri özür diliyor sizin önünüzde. Hilaliniz var canım ve burada uzun bir telefon haberi konuşacaksın. Bir de bir yere gidiyorsun, sanki bir köprülü bir yerden geçiyorsunuz. Buradan da görüyorsunuz biraz boşluktasın. Bir kuşunuz var, haberci kuştur size getirecek. Bu haber sizi bayağı mutlu edecek, bekliyorsun. Umarım <clears throat> olur arkadaşlar, kusuruma bakmayın gibi. Bir kişinin bir e, derdi var, sırrı var, sıkın, sıkıntı var. Biliyor, biliyorsun bir bili böyle biraz sıkıntı olmuş bu kişiye, geçecek, bitecek Allah. Bir de arkadaşlar görüyorsun gibi bir mutlu bir haberiniz var. Burada Buradan da bir çekingen bir kişi var. Buradan çekindi. Bir kişi var, çekiniyor, korkuyor, biraz çekingendir. Açılmıyor, belki utanıyor, belki yeni birisiyle çıkıyor, belki yeni e, genç olabilir. Ya belki bazı kişiler çekingendir, hiç konuşamıyor, hiç adım atamıyor. Buradan tavus kuşunuz var, bolluk berekete geçeceksin Allah'ın izniyle. <clears throat> Bir kişi de sanki görmezden geliyor gibi, yaşadığın bazı şeyler içine atıyorsun gibi ve iki kişi arasından bir e, kalp gözüküyor gibi. Bir kara kedi de oradan sanki e, aranızı bozmaya çalışan bir bayan var. Hiç beklenmeden bir yerden nankörlük görmek gibi ve bir sanki soru, bir bir kimseye güvenmiyorsun gibi bir durum. Bir de bir sabırla bekleyin. Sanki bir kişi size bir affedersiniz kazık atmış gibi ya sizi üzmüş gibi olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir damla su içtim. <clears throat> Kahve içtiği zaman ben berbat oluyorum nedense. Bir kişi intikam almak istiyor ama bekliyor gibi ve yakın zamandan karar veriyorsun gibi bir heyecanlanacaksın iş hayatında, güzel maddi anlamda güzel bir yere geliyorsunuz. Buradan Allah'ın izniyle bir başarı sağlıyorsun gibi çok kapılar açılıyor, siz görüyorsunuz. Bir de bir çift göz var hala nankörlük yapan bir kişi elinden geleni bir şeyler yapacak ve bir çaba sarf etmiş. İki vakitten bu dileğin gerçekleşecek gibi bir yola gitmek ya da taşınmak ya başka bir ülkeye gitmek olabilir gibi. Hayatınızdan güzel gelişmeler var ve yakın zamandan bir şey ya kaybetmişsin ya da kaybın olmuş ya da unutmuş. Bu biri almış gibi biri görünüyor. Bu neyse gibi. Güvendiğin bir kişi bunu almış götürmüş canım. Ve hayatınız karmaşık bir durumda bunu çözeceğini, buna biri bir yalanı ortaya çıkıyor, bir iftira da var. Ve bu e, ve aile üzerinden bu sıkıntılar bir bir ortaya kalkacak, rahatlama olacak. Bir dava var, bu nedir? Bunlar çözülecek Allah'ın izniyle. Bir aileniz bir karşı karşıya gelmişler. Bir yalan üzerine bir sıkıntı olmuş. Hep beraber oturup karar vereceksin. Ortak bir nokta oluyor gibi. Bir şey alıyorsun, satıyorsun gibi. Biraz dikkat et.
Ve işi bozmak gibi biri var. Ve size sorun çıkartan biri var. Ne olursan olsun gibi ben bu kesin bunu alacaksın niyet dileğin oluyor Allah'ın izniyle. Ve bir başlangıçlar yapacaksın gibi daha güzel bir ortak karar vereceksiniz. Birlikte sizden bir kişi ve gerçek. Bir buradan bir zararın olmamış kimseyle, bir de bir gözün kimsenin mutluluğundan yok gibi. Ama gene biri, biriler sizden nefret ediyor. Neden? Yani bir öyle durumdan sen diyorsun ki ben ne yaptım bunu? Gerçek. Ve kendini sorguya çekme. Öyle o tür insanlar var. Yani e, hasit kişiler var gibi bir insanlar var. Ve mutluluk saçan bir nefret eden kişiler var. Ve ondan ne varsa senin de olacak Allah'ın izniyle. Ve daha güzeller ol ve nazar hasit insan olmamalı. Bir hayatınızdan çok güzel bir ilişki karşına çıkmış ya da çıkmış olabilir. Hiç bekletmeden bir hayatınıza girebilir ve bu mutluluk size iyi gelecek ve her zaman bir cevap verir. Bu ihtiyacınız olduğu, hak ettiğin sanki bunu da kabul ederseniz gibi ve her şeyi dört dörtlük olan mucizeler gerçekleşiyor. Ve bu özel o biridir. Sadece biraz sabır edeceksin, o kadar yeter, yeter. <clears throat> Bir de insanlardan kaçma, çok güzel bir mutluluk hayatınızdan olacak. Bu güzel şeyler, belki yüzleşmek istemiyorsun gibi bundan kendini keşfedeceksin ki kendini güzel hayatını yürüteceksin ve güzel olacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Buradan da arkadaşlar sanki beklendiğinden diyorsun daha fazla bir tartışmalar görünüyor. Buradan da beklendin de bu tartışmayı biliyorsun gibi bir karışık bir durumdasın. Bir karabalık bir yere gidiyorsun gibi ve değişik değişik bir halleriniz var ve bir kişiyle konuşmanız olacak ve sanki eliniz açık gibi bazı insanlar var. Bu konuşma yapacaksınız gibi ve heyecanlanıyorsun gibi bir de bir de ve arkandaki kişi ve bir yere gideceksiniz gibi bu kişiyle ve iki defa konuşacak görüşme var ve barışma var canım. Neyse artık.
Buradan da iki kişi bak bir şey taşıyorlar, birlikte bir yola gidiyorsun. Sıkıntıları böyle atıyorsunuz gibi. Bir dışarıdan bir parça para elinize geçecek ve yüklü biridir. Bir dört beş kişi bir kalabalık bir topluma giriyorsun. Bir haber geliyor, gözyaşınız var gibi. Bir elinizde sanki bir şey alıyorsun gibi. Diyorsun ki her şey bu olsun elinde. Buradan da şimdi önceli bir meşale var. Uzun boylu bir kişi, bir boylu postlu bir erkek var. Boynu bükük görünüyor gibi ve ilişkide çok fazla sanki anlamıyor gibi görünüyor. Yolunuzu ayırdığı için de çok pişmanlık var. Ve buradan da kendine hala bayağı konularda kendini haklı buluyor. Ve diyor çok fazla benim üstüme geldi. Kıskançlık e, olmuş aralarından bu duruma gelmişti gibi. Bunun da bir ekonomik sıkıntılar da var. Boynunu bükmekten ziyade artık e, bu e, bir de bir evlilikten ve sanki hayatınızı ama her şeyi değiştireceksiniz. Allah'ın izniyle her şeyi değiştirmek için sizin istediğin noktaya gelmeniz gerekiyor gibi beklentiniz var. Bu kişi çok da e, sanki bu ilişki o bitirmiş gibi ama her iki tarafta anlaşmamışlar. Her iki taraftan da hata yapmış. <clears throat> Ve e, her şeyi ortaya koymamışsın. Siz de ona göre böyle soğuk davranmışsınız. Doğrusu. Ve isteği var, size gelmek istiyor. Ve her şey üst ve ilişkiye diyorsun ki önem ve e, tüm herkesi hiçe saymış gibi. Ve bu kişi sizi böyle göke çıkaracak ve aklı başından gelmiş bu erkeğin gibi. Ve şimdi bunu söyle genel diyorum gibi bir de güzel e, ilişkiler geri çekildiği sorunlar var ve buradan da bir durum var. <clears throat> Bir beyefendi var, orta boylu biri, biraz da fazla kilolu değil, açık tenli biri var. Bu biraz faz, fazla sanki aile Baylı boyutlarda biraz etki altında kalmış gibi, önem biraz vermemiş ya da önemsememiş gibi ve biraz sanki arada kalmış gibi duruyor. Ne istediğini bilmiyor gibi ve seviyor sevgisini ve başkası daha üstün geliyor gibi ve karşındaki kişi sizinle her dediğin sonuçlar ve önemsenmek istiyor gibi ama siz hep böyle sırtını dönüyorsun gibi ve fazla nazar da gelmiş sizin üstünüze, biraz fazla da naz çekiyorsun. Na, naz çeken biraz sevgiyi azaltır. Fazla naz da çekmeyin gibi. Ve sevdiğin adam size sadık ve sadakatlı. Siz bunu e, farkında değilsin. Ya da farkında olmak istemiyorsun gibi olabilir gibi. Bir burada nasibiniz var, bereketli olacak Allah'ın izniyle ve bir, bir e, biraz güçlenecek, biraz kariyerin de yükselecek ve her şeyi ortaya koyuyorsun aile içinde ve Allah'ın izniyle iki, iki ay içinden çok güzel bir işler, yükseliş olacak hayatınızda. Biraz sıkıntılı görünüyor şu an ama iki ay içinde bunu güzel başarırsın gibi bir yolunuz var. Bir temiz yol görünüyor ve aklınızdan yok bu yola gideceksiniz gibi büyük gelişmeler var bu yolda. Hayatınızdan ilgili kararlar sizi zirveye çıkaracak bu yolculuk genel. Ve kadın erkeğe geçerlidir. Bu hangi? Buradan da yirmi bir çıkmış gibi şöyle söyleyebilirim. Ve yirmi birden bir karar vereceksin. Bazı kararlar veriyorsun. Bir de bir takım haberler su serpecek gibi doğru rahat diyeceksiniz gibi biliyorsun gibi. Ve bir haber geliyor, dilekçe, dosya, zarf geliyor. Temiz bir haber size gelebilir arkadaşlar gibi. Temiz haberiniz var. <clears throat> Bir sesli bir haber de alacaksın gibi. Bu ilişkinizden alakalı bir dedikodu olabilir gibi. Bu haber biraz sanki korkutacak gibi. Sevdiğin kişi sanki e, elinden kayıyor gibi bir haber alabilir. Öyle değil e, doğrusu. Ve sevdiğin kişi size ihanet etmez, sizi aldatmaz, sizi orta yolda bırakmaz gibi. Sevgisi çok büyüktür. Sonsuza sevecek gibi. Bir kişi de sizin üstünüze çok fazla geliyor.
Bazı beklentiler var da ama hayatınızda bu gelişmelerde hızlı olacak gibi görünüyor. Hiç olmadığın bir hayatınızda bir gelişecek bazı olaylar olabilir. Ve yüreğiniz ısınacak, sevineceksin gibi Allah'ın izniyle. Buradan özellikle bir de çok güzel geliş, gelişmeler var. Bir bayan, bir erkek birbirine sarılmış görüyorsun gibi, bir de muradınıza erecekler gibi, böyle de şöyle de. Her şeye rağmen dileklerine kavuşuyorsun ve biraz e, unutamıyorsun. Sürekli bu haberi de ortaya getirme gibi ve buradan aklındaki kişi kısa bir zamandan size adım atacak gibi görünüyor. Ve size geldiği zaman bir iki hafta iyi gidecek gibi ama yaptığın tutarsızlık gibi sürekli siz başına kalkacaksın. Geçmişi mutlu olmaya baş, e, isteyeceksiniz gibi de ama mutlu olmayı bekliyorsan biraz yanılırsın gibi, hataları ile haksızlığı ve bu konuyu kapatacaksın ya da ya da ilişkiden tamamıyla adım atmaya gibi ya da adım atan kişiyi affetmeye gibi, geçmişe bağlı ve biraz kendini böyle enerjiniz bozuyor gibi, bu gücü, bu enerji alamıyorsun gibi bu kişide bu ilişki sanki böyle daha bir sıkıntılar getiriyor gibi, e, böyle yapmayın. Birbirinize laflar söylemeyin. Güzel bir uzak yolda bir misafir size gelebilir. Bir aşk var, sevgi var, tutku var. Bir dağları, tepeleri aşmış size gelecek gibi, bir de uzak bir yerden gelecek gibi, bir de ve uzak uzak yerlerden gelecek Allah'ın izniyle ve çok uzak uzak yerlerde gelecek e, biliyorsun gibi uzaktan bir size doğru biri engelleri aşıp size aşkla gelecek, ciddiyetten gelecek, enerji yüksek var, beklenti olan ilişkiler gelecek, umutsuz olan ve gözünüzü açın, bu haber, bu gelecek size gelecek Allah'ın izniyle.
Bir tabağınıza bakalım arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Arkadaşlar bana ulaşmak isteyenler ulaşabilir. Her yerden benim numaram var. Bana ulaşabilirsin. WhatsApp numaram, ben telefon numaram oradadır. Instagram'da, TikTok'ta, her yerden arkadaşlar. Görüyorsun. Bakalım niyet edeni etmeyeni herkese gelsin. Sizi seviyorum. Yorum yaparsan, takip edersen, beni yalnız bırakmazsan gerçekten sizi dualarım içine alıyorum herkesi de. Yani biri sanki bir tırtır gibidir ve buradan da ee, ceylan gibi bir konuşuyor. Bu tırtır her yerden yere zıplıyor. Bir kalabalık var, bir yıldız yükselme var. Bir gene yavaş yavaş basamak basamak çıkacaksınız. Bu nedir? Bir de sizi seviyor gibi. Bir de bu kişi ayrı dayanamıyor. Size koşmayı istiyor gelmeye. Bir bu kişi size gelecek görüyorsun gibi. Ve mutluluk olacak görüyorsun. Ve gözyaşınız dökülüyor ve göz aydınlığında olur. Bir de arkadaşlar görüyorsun gibi bir, iki, üç, bir E harfi bir bayan sizi çok düşünüyor. Ve buradan da bir buradan geldiğin kadar bir kişi söz vermişsin, sözünü yerine getirmemiş ve bu içinizde kalmış. Neden ben bunu yani söz verdim yerine getirmedi? Bir işten alakalı bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı cumalar, hayırlı gününüzde olsun. Seneniz, yılınız ve oradan da size çok dualar edeceğiz. Kimin neyi varsa Rabbim bolluk, bereket ve sağlık, mutluluk ve aşkına kavuştursun. Sizi seviyorum. Bütün kıymetli arkadaşlarım, bütün ülkelerden benim sevdiklerim var. Hepinize selam veriyorum, selam gönderiyorum, öpücük gönderiyorum. Bütün Türkiye'de, bütün ülkelere de her taraftan ve danışanlarım var. Hepinizi çok seviyorum.